Sivil toplum kuruluşlarına e, tabii siz dahilsiniz. E, bir <laughs> yani proje üretiyorsunuz, Elazığ meseleleriyle ilgileniyorsunuz.
<laughs> Bize karışmayın. <laughs>
Bu ortaya koyduğunuz projelerden yoksa bizim samimiyetimizden, bu programın e, bir mensubu olmanızdan kaynaklanmıyor bu düşüncem. İnanın aynı tavrı siz gösterseniz burada siz de yüzünüzü açıkça kamuoyunun önünde de eleştiririz. Ama e, milletvekillerine götürdüğünüz meseleler Elazığ'ın meselesi. Gündeme getirdiğiniz meseleler Elazığ'ın meselesi. Burada şahsi mesele yok. Ee, o zaman şu toplantıdan yola çıkacak olursak karşımıza başbakan da olabilir. Yani Elazığ'ın meselelerini dile getirmekten niye biz e, üşeniyoruz ya da eziliyoruz, büzülüyoruz?
Tabii bu e, Sivil Toplum Kuruluşu platformu sizin bu konuşmalarınıza çok büyük ihtimalle teşekkür edecektir. Çünkü e, bu bir oluşum. İşte belli e, fikirde olanlar olmuş olabilir. E, aynı düşünceyi paylaşmış olanlar bir araya gelmiş olabilirler. Bunun hiçbir anlamı yok ama sonuç itibariyle yetmiş tane, işte ifade ettikleri kaç tane ise seksen tane sivil toplum kuruluşu bir araya gelerek e, bir konuda bir tavır geliştirecek bir platform oluşturmuşlar. Bu aslında çok olumlu bir şey. Yani yetmiş seksen tane sivil toplum örgütünün bir araya gelmesi ve sizin de tabii bunu eleştirel gözle bakmanız, hani sizin beklentileriniz anlamında buradaki eleştirilerinizi şimdi ben dikkatli dikkatli bakıyorum. Bir takım problemlerimiz var. Hazır bakanı da yakalamışız. Çünkü artık bu şehire bu şehire düzgün bakan düşmez oldu.
Onları iletelim doğrudan. Evet.
Ee, işte bakan gelip gittiğini sizin gazetelerde falan okuyoruz ama hani havaalanından gelip işte gibi.
Bingöl'e geçmek için tabii tabii.
E, dolayısıyla hani bu fırsatların olumlu değerlendirilmesi noktasında sizin serzenişleriniz var. Keşke daha olumlu değerlendirilebilseydi. Ben böyle okudum. Ee, inşallah Sivil Toplum Kuruluşu platformu üyeleri arkadaşlarımız da böyle okumuştur. Çünkü e, böyle okunmasında fayda var. E, bundan sonraki e, hani bu eleştirilerden sonra ya da e, ben birkaç yazıda da okudum. E, başka arkadaşlarımız da e, bu konuda yazılar yazmışlardı. Bir dahaki sefere gelecek olan bakana e, belki farklı bir şekilde e, herhalde karşılarına çıkarlar diye düşünüyorum. Ben de çok pişman oldum gitmediğime. Keşke gidip de orada e, bu büyük şehir meselesini gündeme getirebilseydim. Bu bir platform sonuçta, e, yani şehir meselelerini ifade etmek lazım. Bunu kaçırmış olduk. Ama
Yoksa var bir iki konu. Dosya da hazırlanmış, verilmiş. Haklarını bu anlamda da inkar etmeyelim.
tabii yok e, şöyle e, tabii bu olmasa ne olur? Yani biraz da oradan da bakmak lazım. Yani olmazsa işte sonuçta bakan gelmez. Sonuçta belki o Emekliler Derneği'nin başkanı kendini ifade edemeyebilir işte falan.
Yani eğitim sistemi dile geliyor hocam.
İşte yani bunun hani
Emeklilerin meselesi gündeme geliyor. Bunlar ülkenin meseleleri zaten.
bunun bunun biz e, biz yani siz de ben de e, biz de şu yönüne bakmıyoruz.
Olmuş bitmiş meseleler.
Yani bunlar yapamıyor, bunlar olmasın anlamında söylemiyoruz. Gelmişsiniz bir araya. Bu çok iyi bir şey.
Ortaya düzgün bir şeyler koyalım.
Evet.
Yani düzgün bir şeyler koyun.
İcra, icraatı eleştiriyoruz. Biz şahsı eleştirmiyoruz.
Şehirle ilgili tabii tabii yani şehirle ilgili e, problemlerimiz e, konuşuluyor zaten. E, ay içerisinde, gün içerisinde haftalık konuştuğumuz programlarımız, e, konuştuğumuz meselelerimiz var. Bunlar düzgün bir şekilde rehabilite edilip, e, dosyalandırılıp işte ilgililere gönderilmesi, bunun takip edilmesi. E, biz mesela Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi olarak sadece proje üretiyoruz. Bunun takibini yapamıyoruz. Bunun bir, birisi takip edecek. E, bazı konularda yani ısrarcı davranışımızın sebebi ama o kadar.
Ama en azından siyasilere iletiyorsunuz. Takibini dile getiriyorsunuz.
Yani e, ama o kadar.
Orada tıkanıyorsunuz. Evet.
İşte bu mesela platform böyle bir görev üstlense yani bizim de işimiz rahat olacak.
Bir, bir tek örgütsün, derneksin.
Evet.
Orada seksen dernek var. Bir Şoşor Deresi için onlar yürüyüş yapmalılar. Evet. Ama yaptılar mı? Yok. Bir şeker fabrikası özelleştirildi, bir miting yok. Yani seksen dernek bir araya gelirse çok daha güçlü bir gösteri yaparlar. Yapılmadı. Dosyayı vermekle iş bitiyor zannediyorlar.
Elazığ'da siyasi partilerden ses yok, muhalefetten, değil mi?
Maalesef onlardan da yok.
Sivil toplum kuruluşlarından ses yok.
Siz de sonuna kadar eylemden yanasınız hocam. <laughs>
Ama hak verilmez, alınır.
Eylemden yanayız. Memleket, memleket lehine eylemden yanayız.
Yani iktidarlar böyle sivil toplum kuruluşlarını çok isterler.
Doğru, doğru. Yok. Ben bunun e, bu yaptığınızın çok olumlu bir eleştiri olduğunu düşünüyorum.
Olsun.
Arkadaşlarımız da böyle algılasınlar. E, bizim tabii kaybedecek zamanımız yok, problemlerimiz çok. E, böyle fırsatlar her zaman önümüze gelmiyor. İşte bakan her zaman şehrimize gelmiyor.
Evet.
İfade ettiğiniz gibi, ifade ettiğiniz gibi, evet, ifade ettiğiniz gibi yarın başbakan geldiğinde bizim konuşacaklarımızın belli olması lazım.
Gerçi sık sık geliyor. <laughs> Bingöl'e geçerken sık sık geliyor.
İşte Kalkınma Bakanlığı yakalamışız bu SODES'le ilgili, yani şu SODES projesi iyiydi kötüydü den ziyade e, ayırdığınız yirmi trilyonu otuz trilyon yapacak mısınız? Bölgeye daha fazla katkı koyacak mısınız?
Evet.
Hani e, bu tür sorular belki sorulması daha uygun olurdu. Kendi alanıyla ilgili olduğu için söylüyorum. E, ben mesela Kalkınma Ajansı'nın e, hani Malatya'da olması, Elazığ'da olması e, not aldım şimdi buraya. Dedi ki tatlı rekabet e, olması önemli. Aranızda ta- tatlı bir rekabet olur.
Evet.
Biz haksız rekabet olduğunu düşündüğümüz için bazı şeyleri konuşuyoruz. Yoksa tatlı rekabetten yanayız.
Yanayız.
Yani ne demektir tatlı rekabet? İşte e, üç yüz milyon nüfuslu bir şehirle iki yüz elli milyon nüfuslu bir şehir aşağı yukarı yüzde otuz, yüzde yirmi beş oranında tatlı bir rekabet. Bazen yüzde otuz iki, bazen yüzde yirmi iki olur. Bunda bir rekabetten söz edilebilir. Yani mesela e, iki bin on yılının faaliyet programını iki bin on birin yılının Şubat ayında basmışlar. E, Fırat Kalkınma Ajansı'ndan çıktısını aldım. İlgili kısmının, yani bir kelime konuşmak için. E, herhalde iki bin on bir yılının faaliyet programında iki bin on ikinin Şubat ayında basacaklardı.
Evet.
E, dolayısıyla veriler iki bin on yılının ama E, demiş ki Malatya Yatırım Destek Ofisi'nin, yani şuradan geleyim önce. E, biz dedik ki niye Malatya'da kuruldu bu Fırat Kalkınma Ajansı?
Evet.
Yani T R B bir bölgesi dört tane il var.
Çok yanlış bir yer.
Bu dört tane ilin bütün illerle sınırı olan sadece Elazığ var.
Merkezi. Evet.
Yani Elazığ hem Malatya ile hem Tunceli ile hem Bingöl'le sınır. Ama Malatya sadece bizimle sınır. Dolayısıyla dedik ki yani bizde olsun falan. Yani bu haksızmışız mıyız kaygılarımızda?
Tat, tatlı rekabet değil bu.
Malatya Yatırım Destek Ofisi yirmi bir tane faaliyet yapmış. Bunları okumuyorum. Bingöl Yatırım Destek Ofisi altı tane faaliyet yapmış. Elazığ Destek Yatırım Destek Ofisi dört tane faaliyet yapmış. Tunceli Yatırım Destek Ofisi bir tane faaliyet yapmış. Bir daha söylüyorum. yirmi bir, altı, Elazığ dört, Tunceli bir. Şimdi bu tatlı bir rekabet değil ki. Burada bir haksız rekabet var.
Evet.
Hani bunun doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum ama bunlar bunlar konuşulması lazım. İşte sizin o hani baskı gücü dediğiniz, kam, e, o sivil toplum kuruluşu baskısı dediğiniz belki e, burada ifade edilse, hani bunun en azından farkında olmamız bile karşı tarafı caydırıcı bir e, duruma itebilir diye düşünüyorum.
Evet. Onu ifade ediyorum.